Dakika yetmiş dokuz. En kritik penaltı. Halil'e çok iş düşüyor. Samsunspor taraftarının tek gayreti ıslıklamak. Yapabilecekleri bir şey yok. Bir de Halil için dua edecekler. Kurtarması adına. Hakem topu düzelt dedi. Yusuf iz düşümünü topun yuvarlağa yaklaştırdı. İçinde olması şart değil. İz düşümü yeterli. Yusuf topun gerisinde. Yusuf geldi. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Yusuf ve iki iki. Maç iki iki oldu. Yusuf attı. yetmiş dokuzuncu dakika. Oyunda bir kez daha denge var. Yusuf attı. Maç berabere biterse uzar. Büyük sevinç yaşıyorlar. elli iki Orduspor beraberliği yakaladı. Hakem çabuk oynayın dedi. Oyuncu değişiklikleri olacaktı. Nano ve Dimata oyuna girecekti.